Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi videoya geçmeden önce, iki akşam önce bir canlı yayın yapmıştık. Ve orada İsmail Keçeci Hocam yayına katılmıştı. Yayınlamadık. Neden yayınlamadık? Ee, hem yayın çok e, duraksadı, hem doğru düzgün iletişim kuramadık. Bunun için de özür dilerim. Ama internetten kaynaklanan bir olaydı. Ee, ve İsmail Hocam da yayınlamamızı istemedi. Ben de tamam dedim. O tabii bazı şeyleri daha iyi görmüştür. Tabii benim de içmesin, yani ikimizin de herhalde e, çok net bir yayın olmadığını gördük. O yüzden yayınlamadık. Konuya geçmeden önce İsmail Hocama e, çok teşekkür ediyorum. Programa katıldığı için çok özür diliyorum. Yani çok sağlıklı internetimiz olmadı. <laughs> Çok sağlam bir e, yani röportaj yapamadık. Ama e, kendi bilgilerini aktarmaya çalıştı. Alabilen aldı, alamayan alamadı. Diğer videolarını izleyebilir. Ona çok teşekkür ediyorum burada. Şimdi biz toplum olarak ne aydınlığı seviyoruz, ne karanlığı seviyoruz. Yani ne yapmayanı ne yapanı hiçbir şekilde dinlemiyoruz. Niye? Kibrimizden, eleştirilerimizden, yargılarımızdan. Çünkü yargı yapmak, eleştiri yapmak çok kolayımıza geliyor ve işimize geliyor. Neden? Neden yargı yapıyoruz? Çünkü enerji alamıyoruz. Ama enerji aldığımızdan da yine onu da yargı yapıyoruz. Onu da beğenmiyoruz. Hem enerji aldığımızdan hem de almadığımızdan her iki taraftan da eleştiri, yargı, e, ondan sonra bu kim, işte bu adam ne dediğini bilmiyor, işte bu kadın ne dediğini bilmiyor, kendinden geçmiş diye yargı yapıyoruz, değil mi? En büyük nimet tepki göstermemektir. O insan eğer bir şey ortaya koyuyorsa herhangi biri, kitap olsun, film olsun, sen film seyrederken e, gidip onun yönetmenine açıp da şikayet ediyor musun? Sadece izliyorsun, değil mi? Sen karanlığın içindeki aydınlığı göremezsen, eğer o kötü, bak ondan enerji almıyorum, bana çok garip geliyor dediğin anda senin bu dünyayı gözünü açtığında gördüğün o aydınlığın içindeki karanlıkta ve gözlerini kapattığın zaman o karanlık alemde enerji, aydınlık ne gördüysen rüya, astral seyahat fark etmez. Onun da oradan zuhur ettiğini bilmen gerekiyor. Allah diyor ki dünyadayken taptıklarınızda, uykudayken de taptıklarınıza dikkat edin. Uykuda bir şey gördüğün zaman hemen koşup anlatıyorsun. Veyahut da yargı yapıyorsun. Veyahut da aa işte ben böyle kötü rüya gördüm, ben şöyle yaptım falan diyorsun ya. Her iki taraftan zuhur ediyor. Bunu ancak Allah ona nasip etmişse o kavramıştır işi. O karanlıkta da, aydınlıkta da oradan zuhur ettiğini, oradan bir esması çalıştığını, zuhur ettiğini anlar. Bir insanla ilgili eleştiri yapmadan önce iki defa düşünmek gerekiyor. Oradan zuhur eden kim?
Sen o bu bedenin ardındakini, o ışığı görüyorsan, o negatif dediğinin de arkasındaki, o karanlığın arkasındaki hayrı, ışığı görüyorsan, o karanlık da sana hizmet ediyor. Hem de öyle bir hizmet ediyor ki farkında bile değilsin. Ama eleştiri yapmak daha çok hoşumuza gidiyor. Şimdi biz beşinci boyuttayız ya. Şimdi beşinci boyut aslında beşinci boyut boğaz çakrasını temsil eder. Yani boğaz çakrası da babayı ifade eder. Rabbine yaklaşmak isteyen. Bu boğaz çakrasına geldiklerinde burası Süleyman Tapınağı. Hani Hazreti Muhammed e, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Yüce Allah'ın huzuruna geldi ya. Yani Kabe'den Mescid-i Aksa'ya, e, atını da Burak atını da Süleyman Tapınağı'nda bağladı. Yani aslında burada söyleyemediklerinizi söylemenizi, e, içinizde hiçbir şeyin kalmaması gerektiğini, e, hiç kimsenin işine karışmamanızı, yani burada bunu öğreniyorsunuz ve burası en zor çakradır. Yani en zor geçilecek olan mertebedir. Bu haftalar sürebilir, aylar sürebilir. Tamam, kalbe geldiğinizde buradan aşılması, deveyi iğne deliğinden sokmak var ya, işte o. Hani aklınızı bile bırakacaksınız ve bütün bildiklerinizi, her şeyi, ne öğrendiyseniz, bakın ne öğrendiyseniz bırakacaksınız. Yani hocalarınızdan vesaire aldığınız bilgiler her neyse sizi bir yere kadar götürür. Ama onlara tutunursak buradan geçemeyiz. Bu boğaz çakrasından beşinci boyut işte burası. Şimdi kendimize dönüp de bakarsak o reddettiğimiz şahıslar, o işte şu an küs olduğumuz, kabul etmediğimiz, kabul ettiğimiz etmediğimiz her kimse, eğer çok fazla sevgi verirsen sana tekrardan kargaşa olarak geri gelir. Çok fazla kargaşa içindeysen o kargaşa, o kargaşadan da sana sevgi gelir ardından. Yani o dengeyi öyle bir kurmamız gerekiyor ki zaten buraya gelen artık o şeytan dediğimiz, şeytan da biziz, iblis de biziz. O şeytanı, iblisi tamamen artık yok etmiş olmanız gerekiyor. Şeytan tanımdır. Sizin tanımlarınız. Yani bu boğaz çakra gerçekten çok ama çok meşakkatli ve emek isteyen bir yer. O yüzden beşinci boyut deniliyor. Beşinci boyutu zaten geçer, geçtikten sonra altıncı ve yedinci boyutta Besmele'nin sırrı da buradan açılıyor ve diğer boyutlara çıkılıyor. Yani Rahim, Rahim burası cehennem alanı. Rahman da cennet alanı. Mekke'den Medine'ye göç edeceksin. Yani E, hatırlayın, hatırlayın, hatırlayın deniliyor ya. Neyi hatırlayın? Geçmişte yaşadıklarınızı bildikten sonra onun altından kalkabilecek misiniz? Allah o yüzden bu dünyaya unutturup da gönderiyor. Çünkü o hayatlardaki yaşamlarınızı da hatırlarsanız bu sefer e, delirirsiniz. Yani böyle kolay kaldırılacak bir kapasite değil. O yüzden Allah bütün kullarını unutturup öyle gönderiyor. Peki biz burada neyi hatırlamamız gerekiyor? Hatırlaman gereken Allah'ın her an seninle, senden zuhur ettiğini hatırlayıp ve her attığın adımda, her yaptığın işte eğer Bismillahirrahmanirrahim dediğin anda ne dedik? Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle ben bu işi Allah'ın bana verdiği özellikleri kullanarak yapıyorum dediğin anda Besmele bütün kapıları açar, öyle değil mi? Besmele'yi çektiğin anda sen farkında değilsin ama bir kapı açılıyor sana. Her yaptığımız işte Besmele'yi koyarsak Allah o bütün odaların kapısını açar ve hatırlamaya başlarız. İşte o an size hatırlatır. Sizin hatırlamanız gereken ya da bizim hatırlamamız gereken geçmişte yaşadıklarımız değil. Şimdi Allah o insanın gayretini görmek ister. Eğer o insan bu bilgileri araştırmazsa, o derya denizin içine dalmazsa nasıl gayret edecek? Hazreti Süleyman ne yapıyordu? Cinlerle konuşuyordu, hayvanlarla konuşuyordu, öyle değil mi? Çözmüştü olayı. Cinler diyoruz. Cinler kim? Cinler bu dünyada, bu dünyada Kur'an-ı Kerim'de de yazar. Cinler ve insanlar. Bak, Müslüman olan cinler. Yani iki, de, iki tür cinden bahseder. O bahsettiği dünyevi düzlemdeki cinler bilinci kapalı, idrakı kapalı. İkinci anlatımındaki cinse rüya aleminde, rüya aleminde. Sen kendini neyden korkuyorsan karanlıkta hem aydınlıkta iki tarafta da korkuyorsun. Oradan da zuhur eder. Yani her şekil bazen insanlara rüyasında konuşur Allah, bazen de dünyevi alemde. Hani zuhur eder ve konuşur. Ama o görmüş olduğun rüyandaki cin, onu istemezsin. Değil mi? Hemen dersin ben çok kötü bir rüya gördüm. Anlatırsın. Her taraftan zuhur ediyor. Sen birini kabul edip, güzel rüyayı kabul edip kabusu kabul edemezsin ki, onu da kabul edeceksin. Sadece Allah'a sığın. Allah'a sığın, tefekkür et. Kabus mu gördün? İşte şeytan mı gördün? Işık mı gördün? Her taraftan zuhur ediyor. Ama mevzu hiçbirine tutunmamak. Tamam, kimseye anlatma. Bak beşinci boyut. Hiç kimseye anlatma. Kendine sakla. Kendine. Hiç kimsenin işine karışma diyor Allah. Yani kimse, sen hiç, hiçbir şey düzeltemezsin. Çünkü sen Allah değilsin. Sal. Eğer biri sizden Yardım talebinde bulunursa o zaman müdahale edebilirsiniz. Ama yardım istemediği sürece orada iki insan e, birbirine hakaret ediyorsa gözlemci ol, izle. Senlik bir durum yok. Oradaki şahıs senden bana yardım et kardeşim dediği anda sen müdahale edebilirsin. Çünkü o zaman yardım talebinde bulunmuştur. Ama yardım talebi gelmediği sürece senin o işe karışman Allah'lığı oynaman demek. Allah'ın bir parçasısın. Ama sadece Allah senden zuhur etmek isterse oradan konuşur ve se- seni de oraya yönlendirir. Ama tabii e, biz insanlar hep şöyleyiz. Ben hallederim bu işi. Ben yaparım. İşte bak ben yaptım. Ya sen bilmiyorsun. Senin aklın yetmiyor. Bak kim yapıyor bunları? Her karşınıza çıkan mesaj, konuştuğunuz insanlar, e, okuduğunuz herhangi bir yerdeki bir mesaj, hepsi sizi anlatıyor. Size bir mesaj veriyor. Ne okursanız okuyun. Karşınıza kim çıkarsa çıksın. Sadece teslimiyette ol. Çünkü Boğaz çakrası beşinci boyut tamamen teslimiyetle alakalı. Parandan, malından, evladından, işte işinden, gücünden, bildiklerinden, bilmediklerinden, her şeyden sıyrılıp Allah'ım ben sana teslim diyeceksin. Teslimiyette olacaksın demektir. Yani ben bilirim dediğin zaman orada aşılması gereken demek ki bir şey vardır. Hiçbir şeye pozitif veya negatif olarak bakmayın. Burayı geçmek nedir biliyor musun? Bütün kendinde olan, tüm kendinde olan sıfatları dile getirip itiraf etmektir. Her şeyi, bütün duygularını, bak ne diyorlar ya hani ne varsa alemde o var Adem'de. Hepsini dile buradan döktüğün anda hepsini sıra sıra yaz. Ve neyi görüyorsan dön. Biz eğer ben böyle değilim dediğimiz anda bil ki burayı geçmen yani daha da zorlaşır. Hani böyle bir kaosun içinde olan canlarımız var, arkadaşlarımız var. Ama bir ses verin isterseniz duygularınıza. Bir dönün. Neyi itiraf edemediyseniz onu itiraf etmelisiniz. O sizin içinizde ve size karşınızdan yansıyor. Biz Hazreti Muhammed'in ümmeti olarak güzel ahlakı miras bırakan Hazreti Muhammed'in, Peygamber Efendimizin, Allah hepimize güzel ahlaklı olmayı nasip etsin. Biz onun mirasçısıysak, eğer birbirimize sevgiyle yaklaşmazsak o zaman e, şeytanı yenik düşmüş oluruz. Allah hepimizin kalbine merhamet etsin.
Merhamet versin. Sevgi, o karanlığın içindeki sevgiyi de görebilmelisin. O aydınlığın içindeki karanlığı da görmelisin. Sadece seyretmelisin. Sana bir şey de demiyor. İlla bir şey söylemek zorunda değilsin. Sadece izle. İşte o zaman sevgiyle bakarsın. Allah'ın her yarattığı canlıya, o nimet sofrasından hepimize o rızkını veren Allah hepimizi rızıklandırsın. Allah'a sığının, tefekkür edin ve sabırla bekleyin demekten başka bir şey geçmiyor. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan sonsuz sevgiler gönderiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Adios. <laughs>